Hz. Nuh Aleyhisselam gemi yapıyor, kavmi geliyor onunla dalga geçiyor. Hep böyle olmuş yani. Tarihten bugüne. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam insanları hakka davet ediyor. Ebu Cehiller işte efendim o günün azılı müşrikleri hani nerede Muhammed'in Rabbi diye efendim onunla istihza ediyorlar. Size efendim vaat olunan cennetleri söylüyor da nerede? Dolayısıyla ehli küfrün her ne kadar araçları değişse bile tarihten bugüne mantalitesi değişmemiştir. Hep aynıdır. Dinle istihza ederler. Onlar istihza etsinler. فَاِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ. Bir gün gelecek, biz de sizinle istihza edeceğiz. Tabi bu Kur'an-ı Kerim'de bir tehekküm sanatıdır. Biz onlarla istihza edeceğimizden değil de ama meselenin hakikatini gördüğünüz zaman göreceksiniz. İstihza ne demekmiş? Evet kıymetli kardeşlerim. Demek ki Rabbimiz Allah'tır diyeceğiz ve müstakim olacağız. Kul âmentu billah thumme istakim. Sahabenin birisi geliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e diyor ki bana çok kısa bir şey söyle. Onu yaptıktan sonra kimseye bir şey sormayayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabeden birisi geliyor. Bana bir şey söyle ki ondan sonra kimseye bir şey danışmayayım. Efendimiz çok kısa özetliyor. Kul âmentu billah thumme istakim. Allah'a inandım de sonra müstakim ol. Rabbim Allah'tır de ve sonra da istikametten ayrılma. Özet. Cenab-ı Hak inşallah istikamette daim olan kullarından eylesin. Cümlemizi, nesillerimizi, inşallah sevdiklerimizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Kıymetli kardeşlerim. Ve devam eden ayet-i kerimede وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Hak söze davet eden kimseden daha hayırlı kim vardır şu yeryüzünde? Ben Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ. Hususen burası insanları hak söze çağıran kimseler, İnsanları Allah'a davet eden, hayra teşvik eden, Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Siz insanlar arasından çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Peki bizi en hayırlı ümmet yapan şey nedir? Vasfımız nedir? Te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten sakındırırsınız. Bu çok önemli bir müessesedir. Herkes kendi aleminde, alemi asgarında cihad-ı ekberle muvazzaftır. Herkes kendi aleminde, kendi sosyal çevresinde iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmakla vazifelidir. Bu sadece hocaların meselesi değildir. Sakın ha öyle bir algıya, böyle bir yanlışa düşmeyelim.